Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi. Şimdi bir arkadaş aynen Kur'an içeriğimi okuması diyor. Kur'an içeriğimi okumak vacip mi, müstehab mi? Okumasam olur mu? Yoksa her devamlı okumamız lazım. Tabi bu çok önemli sorudur. Kur'an-ı Kerim bizim güç kaynağımızdır. Yani nasıl arabanın güç kaynağı benzindir. Benzin olmadan araba ne kadar lüks araba olsa iki kuruşa değmez. Çünkü benzin olmasa içinde o arabaydan yok yok aynendir. Hiçbir şey yaramaz. İtlemeye kalksan itleyemezsin. Yerinden bir karış kıpırdayamazsın arabayı. Hiçbir şeye benzemez. Onun için insanoğlu Kur'ansız hiçbir şeye benzemez. Kur'an okumak bir müminin üzerine yerine göre vaciptir, yerine göre mustahaptır. Nedir bu? Çünkü Kur'an-ı Kerim önce ezberlemesi asıl olan Kur'an-ı Kerim ezberlemektir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, kula diyorlar ki ezberle çık, ezberle çık kıyamet gününde. En son nerede ezberledin orada durarsın. Tam ezberlediysen Firdevs-i A'la'da durarsın. Asıl ezberlemektir. Ezberlemiyorsan okumaktır. Devamlı mümin Kur'an içeriğinden uzak olmaması lazım. Çünkü ayette Allah Subhanahu ve Teala Ankabut suresi 45'te diyor: "Vetlu ma uhiye ileyke minel kitab." Oku ey Muhammed. Oku. Vetlu. Vetlu ma uhiye ileyke min kitabi rabbik. Diğer ayette Kehf 45'te geçiyor. Bunlar nedir? Emirdir. Ve umirtu en ekune minel muslimin ve en etlul Kur'an. Bu da Neml suresi. Ha? Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bu Müslim'de geçti hadiste. İkra'ul Kur'an. Kur'an okuyun. Fe innehu ye'ti şefi'an li sahibi yevmel kıyame. Kıyamet gününde şefaatçi olur. Kur'an-ı Kerim der ya Rabbi bu kulu affet, tecavüz et günahlarından. Terazini hafiflettir. Eğer seni atmışsalar ateşe ya Rabbi bunu ateşten çıkart diyer. Şefaat diler. Onun için Kur'an'ı terk etmek, hicret etmek nedir? Allah korusun şeydir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir insanın kalbinde hiç Kur'an ezberlememişse, Kur'an okumamışsa aynen harabe eve benzer. Sanki onun kalbi bir harabadır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Resulullah'ın dilinden Kur'an içerisinde haber veriyor. Ya Rabbi inne kavmi ittehadu hâzel Kur'âne mehcûra.
Hâzel Kur'âne mehcûra. Bu Kur'an'ı ne aldılar? Mehcur. Furkan suresi 30. Ve kâlellezîne keferû lâ tesma'u lihâzel Kur'âne velgû fîh. Laf söyleyin şaşırsınlar. Onun için Kur'an-ı Kerim okumak bir mümin için önemlidir. Terk etmesi sakınlıkla kötü bir şeydir. Aynen Resulullah'ın dediği gibi insanı ne yapar? Kalbini harabe gibi çevirir. Eğer imanın zayıf ise Kur'an-ı Kerim okuyacaksın, imanın artar. İmanın artmışsa, güçlüyse Kur'an-ı Kerim okursun, imanının gücüne, artışına, sabit kılmasına vesile olursun. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Yani Allah Teala biz okuduğumuz kelamı telaffuz etmiştir. Onun için Allah'ın bir parçasıdır bizimle okuyuruz bunu. Onun için Kur'an-ı Kerim'e sarılmak Allah'a sarılmak demektir. Ne yapacağız? Kur'an-ı Kerim gönlümüzün cilasıdır, gözümüzün nürüdür, kulağımızın ünsüdür, hayatımızın bereketidir. Olmasa olması olması lazım. Kur'an içeriğinden bir gün bile okumasan olmaz. Yine insan bir gün okusun, hiç okuyamadığı dinlesin, teypten dinlesin Kur'an-ı Kerim'i. Sahabeler okumayasaydı seferlerde açıp Kur'an-ı Kerim'i sadece gözlerin yazılarına bakardılar. Göz banyosu tabiri caizse yapardılar. Gözlerini süslerdiler. Neyle? Kur'an-ı Kerim'le. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar çok önemli meseledir. Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılmamız lazım. Hiç okuyamıyorsan, yaşlıysan, büyüküysen, yani öğrenmemişsen, öğrenmek çabasındasan, devamlı arabanda, odanda, bilgisayarından olmaması lazım. Kur'an-ı Kerim devamlı Kur'an dinlememiz lazım. En azından günde bir sura, iki sura, bir cüz, yarım cüz ne kadar dinlesen sen karlısın. Bu gençler görüyoruz ceplerine headphone'u koyuyorlar, kulaklarında devamlı müzik dıngır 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 şeytan kafalarına vuruyor. Ondan sonra hakkı görmeye imkanı var mı? Beyinleri karışmış. Ne ümmetlerine, ne toplumlarına, ne nefslerine faydası yoktur. Sen de onların zıddına, onlar bak böyle yapıyorlar. Sen de koy headphone'un cebine. Ha yoldayım, yapamıyorum, iş yapıyorum, sanatkarım. Koy cebine headphone'unu, kulağını, çalıştıkça Kur'an-ı Kerim dinle. Daha iyidir dışarıdan müzikten, gıybetten, nemimeden, kötü şeyleri dinlemekten Kur'an-ı Kerim'dir. Kim Allah'tan olsa Allah onu dandır. Kısacası budur. Allah'ı bizim için ne temsil ediyor kelamı? Allah'ın emri elimizdeyse ona sarılacağız. Kur'an bizim sırat-ı müstakimimizdir, nürümüzdür, anayasamızdır, her şeyimizdir. Olmasa olmazımız olmadıkça biz muvaffak olamayız, başarılı olamayız, şeytandan kurtulamayız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.